Sezgin Şahin oturarak destekli. Metresini bilmiyorum ama yetmiş metre civarı olsa gerek. Atış başladı. Evet. Bir action oldu Sezgin abi. <laughs> Sen dürbünden görebiliyor musun bilmiyorum ama
Ya vurdum da bak mesela.
sallanıyor şu an. Bu yukarıda kaldı.
Tamam, o yukarıda kaldı zaten ya.
İlki kalmadı yalnız.
İyi ki kalmadı işte. Vallahi bunu zor zor gördüm ha.
Vurdun.
Vurdu tamam da yani zar zar gördüm yani. Ve beşte beş.
Hepsi oynadı.
Atış biter. <laughs> Gözüktü mü?
İyi seyirler demedin.
Hayır, gözük, gözüktü mü yani? Ha?